E, Mayıs ve Haziran'da yatırımcıların çok dikkat etmesini özellikle istirham ederim. Çünkü Mayıs ve Haziran ayları çok riskli e, ve artık e, ok yaydan çıkacak bir döneme denk geliyor. O yüzden bu Nisan ayında yatırımcısı bence şuna karar vermeli. Ben uzun vadeli bir yatırımcı mıyım? Yatırımcı mıyım? Oyuncu muyum? Buna bir karar verecek. Oyuncular ona göre karar verecek, yatırımcılar ona göre karar verecek.
Oyuncu olmayalım bence.
Bilmem. E, ama şöyle bir gerçek var. Bu işin şakası yok. Şu Nisan ayını bir atlatalım. E, bence Nisan'ın son haftasından itibaren, Mayıs ayıyla itibaren, Mayıs ve Haziran aylarında e, hiç kimsenin hoşuna gitmeyen e, süreçler yaşanabilir. Mesela diğer sohbetlerimizde e, gram altın dolar yorum yaptığımız zaman herkes belki gülmüştür. Yani bu çıkmıyor falan. Bir, bir hafta sonra bakıyorsunuz elli lira buradan çıkmış gram altın. Yani anladınız mı? Buradaki süreç o kadar enteresan bir süreç ki önünüzü yarın sabah göremiyorsunuz. Ve bu yüzden işte döviz borcu olan, dövizle ticaret yapanlar özellikle bu Nisan ayındaki e, olabilir, olmayabilir. Kesin konuşmuyorum ama benim öngörüm halen devam ediyor. Öngörümde zaten bir değişiklik olsa bunu ben paylaşırım, söylerim. Ama şu andaki öngörüm yine dolar kurunun Nisan ayı içinde on beş Nisan'ı bir görelim şu Merkez Bankası'nın faiz kararını ve toplantılarını.
Teğet geçecek diyorsunuz değil mi? Ben teğet geçeceğini düşünüyorum.
Bence evet. Evet, ben kesinlikle dokunmayacağını tahmin ediyorum ama oradaki satır arasındaki açıklamalar çok önemli.
Ne olur görüyorsunuz?
Ee, yine faiz artırma noktasında herkesin bir beklentisi var. Neden? sekiz on beş sekiz yirmi lira aralığında dalgalandığı için merkez küçük de olsun bir piyasaları rahatlatmak için ya da o yedi yetmişi vermek için böyle bir hamle yapabilir düşüncesi var. Ama bu sefer de siyasetin, hükümetin buradaki tezi çürümüş olur. Madem yirmi beş baz puan ya da elli baz puan faiz artırdı, o zaman neden görev değişikliği yapıldı da bu kadar curcuna çıktı?
Şimdi sevgili hocam yirmi beş baz puanla yüz baz puan arasında, iki yüz baz puan arasında hiç fark yok benim için. Bir baz puan bile faiz artırsa dediğiniz algı olur.
Evet. İşte orada orada bir hükümet kendisine bu noktada bir riske girmeyeceği için ben bu tarafta bir karar beklemiyorum şahsen. Ha, burada şöyle bir sonuç da çıkıyor. Yani Merkez Bankası'nı hükümete niye bağladınız? Bağımsız değil mi? <laughs> Yani burada yani orada
Yok canım, onu kimse inanmadı zaten. Arkadaşımız da demiş ki mesela Mahmut Sami kardeşimiz on beş Nisan'daki P P K toplantısında nominal faiz sabit bile kalsa yüksek enflasyona karşılık olarak sıkı para politikası lehine e, ortodoks açıklamalara devam edilir mi? Bunun dövize etkisi ne yönde olur? Aynen bu konuşmanızın üzerine.
hı hı. Yani döviz etkisi e, yani ben kişisel görüşüm zaten faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde.
yedi doksanlar falan mı diyorsunuz değişmezse on beşinden sonra civarında?
Ama yani yedi doksan beş falan civarında bir şey göreceğiz. Tekrar bir geçen hafta denenen yedi doksan sekiz vardı. Tarım dışı istihdam verisinden sonra tekrar bir dolar tarafında yükseliş yaşandı ama ben tekrar yabancıların burada sadece içsel e, olaya bakmıyorum. Dışarıdaki yabancıların pozisyonuna da ben çok ilgileniyorum. Yabancılar bu yedi yetmişten almadan, yani sattıklarını almadan, bakın Ee, sevgili izleyicilerimiz şunu çok iyi biliyor. Asya piyasaları açıldığı zaman sekiz kırk yediden dolarını satan bir yabancı portföyü var. Bunu bizim yerli, yerli yatırımcılar maalesef bu kurdan satamadı. O satanlar şu anda bekliyor. Ve emin olun sekiz ondan sekiz on beşten bunu yer, yani ufak tefek rakamlarla uğraşmaz bunlar. Yani sekiz on beşten yerine koymaz. Bu adamlar yedi yetmişin peşinde. Ve pozisyonlar da burada ağırlık verecek. Ha, bahanesi ne olur? Bakın ben ne diyorum? Merkez Bankası olabilir. Swap anlaşması olabilir. Farklı bir hamle olabilir. Hiç öngörmediğimiz, tahmin etmediğimiz dış politikadaki gelişmeler ya da ülkeler arasındaki görüşmelerde farklı, yani bizim dillendiremediğimiz şeyler de olabilir. Ama o yedi yetmiş görülmeden bence yabancılar bu dolarını alıp da buradan gitmez. Yani ufak tefek rakamlarla ikna olmazlar.
O yedi yetmiş olduğu zaman ben hep şunu söylüyorum hocam. Yani geçen haftadan beri diyorum ki eğer yedi yetmişi ya da yedi sekseni görürse dolar, sekizin altına inerse kesin dolar alın. Yani dolar almayı bekleyenler sekizin altına indiğinde bence alması gerekir baktığınız zaman.
Doları da, doları da neden almalı? Oraya da ben değinmek isterim. Doları eğer bir yatırım aracı olarak, bir getiri olarak alıyorsanız bence hata yaparlar. Yıllık getiri açısından. Doları bence bence mutlaka e, pozisyon almak için, emtia satın almak için dolar alınmalı.
Servet koruma aracı olarak mı? Arkadaşlar da sormuşlar, bu on beş Nisan'dan sonra e, yükselir mi dolar demişler. Biz seviye böyle devam edeceği için hafif gevşeme yaşanır mı diyorsunuz? Ama enflasyon yükselecek.
Benim benim onda zaten şüphe yok. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hem dolar tarafında hem enflasyon tarafındaki yıl sonu beklentileri zaten yukarı yönlü revize etti.
Hı hı.
Bunu artık <laughs> bu işi e, direkt yönetenler de revize etti yukarı yönlü. Benim az önce ifade ettiğim gibi kısa vadeli, kısa vadeli eğer T L'de yakalanan insanlar, vatandaşlar, yatırımcılar varsa inşallah onların dedikleri gibi olur. Şöyle bir iki hafta içinde onlara son bir kez alım fırsatı verir. Ben kısa vadeli bir geri çekilme öngörüyorum. Ancak bu öngörümde hemen böyle bir ay boyunca devam edecek bir öngörü değil. Bir hafta içinde bu fırsatı verecek, o yabancılar alacağını alacak, o fırsatı değerlendiren yerli yatırımcı alacak, yoluna devam edecek. Ama tamam kardeşim sizin dediğiniz oldu. yedi yetmişten ben dolarımı aldım, yedi seksenden aldım, yedi doksandan aldım. Bilemeyiz. Ama benim öngörüm yedi yetmiş, yedi seksen de olabilir. Ben aldım. Peki ne yapacağım? Az önce anlattığım gibi bunu hangi enstrümana geçişi kullanacaksan onu bir araç olarak kullanacaksın. Ama tamam yedi yetmişten aldım, sekiz yirmi lira oldu dolar. Hemen satalım. Elinde ne oldu? T L oldu.
Tabii.
Bekle babam bekle bir sene boyunca.
Olmaz.
Çıktı mı, indi mi, düştü mü, düşecek mi?
Sürekli işte dolar çıktı mı indi mi diye sürekli bundan soruyoruz.
Yani psikoloji bozulur durur. Yani böyle olmamak lazım. Yatırımcı her zaman alacak, varlığını koruyacak. Bakın geçen yıl gram altın iki bin yirmi yılında iki yüz doksan bir liradan yıla başladı. beş yüz kırk liraya yükseldi. Arada iki yüz elli bin liralık bir farktan bahsediyoruz. iki yüz elli bin bir yarı daire parası, bir araba parası. Bölün kardeşim on iki aya. Ayda yirmi iki bin beş yüz lira para getirmiş sana. Nerede kazanacaksın ya?
Ama ne oldu biliyor musunuz bu bir yıllık süreç içerisinde? Aldım kardeşim, kasama koydum, böyle oturdum. Keyfime baktım yani. Ve diğeri ne yaptı?
Hı?
Çoluk çocuğuna vakit ayırmadı, stres yaptı, bilmem ne, kafayı yedi. Bunu. Şimdi, şimdi şeyler ne diyor mesela altı aydır? Gram altın yükselmiyor, kafayı. Ya para için niye kafayı yiyorsun kardeşim sen? Sen bu ülkede gram altın düştüğünü gördün mü? Gram altın düştü mü bu ülkede ya? Geçen yıl bu vakitte gram altın ne kadardı?
Mesela ons düşüyor ama gramı, dolar gramı tutuyor.
Evet, evet.
Yani onstaki düşüş kadar gramdaki düşüş onstaki düşüş kadar olmuyor.
Evet. Şimdi ons tarafında, ons tarafında dip seviyeleri yaşıyoruz. Bundan sonra onsu gör mesela. bin dokuz yüz elliyi kırdıktan sonra iki bin yüz, iki bin iki yüz. Bu şimdi bunları konuştuğumuz zaman millete şey geliyor.
Tekrar çıkacak.
Geyik muhabbeti geliyor, tamam mı? Böyle e kardeşim sen burada jeopolitik risk, jeopolitik risk var burada. Sadece altın Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımından falan beslenen bir emtia değil. Burada kripto para piyasasını insanlara geçirmek için, varlıklarına el koymak için, bu havuzda bunları toplamak için insanlara bir şey yapması lazımdı. Ağzına bal sürmesi lazımdı. Bitcoin'de kripto para piyasası çok güzel bir malzeme oldu. Altını baskıladılar. seksen beş tonluk altını sattırdılar. Onlara bu altını aldı cebine koydu. Buyurun dedi kardeşim. Fizik altını aldı cebine koydu. Sana şifreyi verdi. Al kazan diyor. Kazandın mı kazandın. E ne oldu? Bu üç aylık süreç içerisinde yılda, yılbaşından bu yana kadar e, kripto para Bitcoin yüzde yüz getiri sağladı. E, altın eksi yüzde on değer kaybetti. Götürüsü oldu yüzde on. Bak yüzde on götürüsü olan bir şeyi mi alırsın? yüzde yüz getirisi olan bir şeyi satar mısın? Bu kadar basit. Bitcoin bana yüzde yüz kazandırmış. Şimdi yatırımcılar şöyle yapacak operasyonu. Bitcoin'i satacak, altını yerine koyacak.
Aslında o zaman da Bitcoin ile altın arasında döneceksin değil mi hocam?
Zaten altını satarak bunu aldılar. He, evet, evet.